Merhaba, bugün sizlere limonlu pasta yapmak istiyorum. Öncelikle malzemeleri sayayım size. altı tane yumurta, üç yüz elli gram şeker, üç yüz elli gram un, üç yüz elli gram yağ, iki çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya şekeri, üç tane limon kabuğu rendelenmiş şekilde, üç tane de limonun suyu, bir pakette pudra şekeri. altı tane yumurtamızı kabu-, karıştırma kabına koyduktan sonra öncelikle üç yüz elli gram unumu içine eleyeceğim. Yavaş yavaş güzel güzel eleyelim ki hamurumuz güzel kabarsın. Daha sonra pişerken eleyerek elenen, elenen unun pastası daha güzel kabarıyor. Şekerimizi koyup güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kıvam elde edildikten sonra geri kalan unu katıyorsunuz. Tekrar karıştırıyorsunuz. Daha sonra tek tek malzemeleri ilave ediyorsunuz. Yağı ilave ediyorsunuz. Pudra şekerini en sona bırakıyorsunuz. O pasta piştikten sonra zaten üstüne yapılacak bir iş. Ee, kabartma tozunu katıyorsunuz. Vanilya şekerini katıyorsunuz. Ve üç tane rendelenmiş limonun kabuğunu katıyorsunuz. Tüm malzemelerimi karıştırma kabıma aldıktan sonra tekrardan hepsini güzelce karıştırıyorum. Güzel bir kıvam elde edene kadar bunu devam ediyorum.
Bu arada fırınımızı yüz yetmiş beş dereceye ayarlayıp bir pasta kalıbına yağlı kağıt yerleştirip bu kıvama gelmiş olan hamurumuzu pasta kabımıza döküyoruz ve dümdüz yapıyoruz. Bu şekilde kek hamurumuzu kek sahanına yerleştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş beş derece fırına sürmek üzere açıyorum ve kekimizi hamurunu fırına veriyoruz. Kekimiz fırında yirmi dakika pişerken bu arada pastanın üstüne yapacağımız pudra şekerli limonun suyuyla hazırlamaya başlıyoruz. yirmi dakikanın sonunda kekinizi fırından çıkardığınızda bu hale aldıysa tamamdır. İşlem için yeterlidir. Şimdi bir çatal yardımıyla böyle hafiften delikler deliyoruz üstüne, her tarafına yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz limonlu sosu üzerine süreceğiz birazdan. Her tarafına böyle güzel güzel delikler açtıktan sonra bu kadar yeterlidir bence. Limonlu sosumuz bu kıvamı aldıktan sonra işlem için hazırdır demek. iki yüz elli gram pudra şekeri ve ağırda kalan bir limonun suyu ile bu kıvama getirdiyseniz sosunuzu pastanın üstüne koymak için hazırlıdır, hazırdır. En son işlemimizi de yaptık. Limonlu sosumuzu limonlu kekimizin üstüne döktük ve güzelce her tarafına sürdürdük. Şimdi soğumasını bekleyip daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Yapmak isteyenlere de şimdiden afiyet olsun. Bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.